Şu an kayıtta olan Sony 6000, şu dikkatimi bozuyor. Çok sorulan soru üzerine internette araştırdım aslında. Hiç böyle Türkçe açıklamalı videolara denk gelmedim. Genelde hep İngilizce videolar var. Ama yazı olarak incelemeleri var. İkisinin kıyaslaması da yapılmış. Ben sizlere kendi görüşlerimi, kendi yorumlarımı katarak Sony A7 II, Canon 5 dsr. Bu aslında benim eski cihazım. Tamamen Sony'ye geçtik. Şu an kayıtta olan Sony 6000, şu dikkatimi bozuyor. Sony A6000 kayıtta. Bunda fotoğraf işleri yapacağımız için A7 seçtim. Çünkü A7 6000, 6300, 6500 gibi cihazlara göre biraz videoda hantal kalıyor. Full sensör cihaz olduğu için fotoğrafta başarısını gördüm. Daha önce de deneme şansım olan bir cihaz olduğu için muhtemelen çok soru gelecek. 5 DSR'dan neden A7 II'ye geçtik diye. Ben birkaç kendi görüşümü söyleyeyim sizlere. 1. Biz sürekli sahada olduğumuz için Sony çok hafif bir cihaz. 474 gram body olarak, 930 gram Canon. Bu yüzden bizim için büyük bir avantaj. Yani şu an baktığın zaman 85 milim 1.4 var. Canon'da ise 50 milim 1.4 var. Ama halen bile Sony buna göre kanka çok daha hafif. Lens büyük olmasına rağmen, lens ağır olmasına rağmen. O yüzden birinci etkeni bu. Tabii ki bizim için her zaman işlev olarak çok daha ön planda. İşlev olarak da bana göre Sony'nin, ben şahsi fikrim, tonlarını, renklerini çok beğeniyorum Canon'a göre. Sony yormuyor açıkçası. Yani kullanan arkadaşlar biliyor ya da bu işi yapan arkadaşlar. Bana göre tonları sinematik olduğu için ben çok beğeniyorum. Arkadaşlar da biliyor, takip edenler. Sayfada genelde böyle sinema tonları kullanıyoruz. Bir diğer özelliği ISO'su çok yüksek. Yani aradaki farka inanamayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. A7 II kanka 25600 ISO değeri, Canon'un ise 12800. Yani tam iki kat bir ISO performansı var. Beni en çok bunu seçmeme yönelten şey buydu kanka. Bilemiyorum, belki yine bir Canon bulundurmayı düşünüyorum. Bizim bu taraflarda doğuda biraz daha problem, çünkü genelde hep Canon kullanıyorlar. Yani bir lense ihtiyacımız olduğu zaman arayıp arkadaştan hemen lens tedarik edebiliyoruz. Ama Sony'de öyle bir olayımız yok. Memlekette Sony kullanan çok az insan olduğu için daha çok o biraz beni düşündürüyordu. Yani sonuçta olabiliyor. Lens bozuluyor, kırılıyor ya da ne bileyim cihazda bir problem oluyor. Hemen işte arkadaşlar ödünç alıp ekipmanları değiştirip kullanabiliyoruz. İşimizi görebiliyoruz. İlk aldığım cihaz neydi biliyor musun? 6300. Dolar tabii o zaman çok düşüktü kanka. <laughs> 6300 aldım. O zaman arkadaşlar 5'te Mark 2, Mark 3 kullanıyorlar. Yanlış olmasın, ya Mark 2 ya Mark 3'tü. İkisinden birini kullanıyorlardı. Hatta o da var burada. 5'te Mark 3.
Bir arkadaş şok oldu. Lan dedi ki 1/80'de 1/100'de böyle fotoğrafları nasıl kaçırmıyor dedi. Nasıl bulanık çıkmıyor dedi. Mark 3'te işte 1/160 1/200'lerde ancak yakalayabiliyorsun. Çocuk şok oldu. Bir de o dönemler şey kullanıyorduk, paraflash kullanıyorduk. Perde hızıyla beraber, yani çekim hızıyla beraber aynı oranda tetikleyici flash patlatıyordu. Ben şok oldum, inanamadım. Ondan sonra dedim ki tamam, ben cihazımı buldum. Tabii belli bir zaman geçti. Ondan sonra işte A7'ler M7'ler çıktı. Onları kullanmaya başladık. Ben oldum olası yani açıkçası kanka Sony'yi seviyorum. Bence bu işte çok daha güzel işler yapıyor. Ancak bizim en büyük problemimiz, şimdi bizim insanımız alışmış böyle cihazlarla çekime gitmeye. Abi önemli olan yani cihazın böyle büyük ve heybetli görünmesi değil. Bana göre önemli olan işlevi. Buradan da sesleniyorum <laughs> arkadaşlara. Yani başka cihazlar böyle büyük heybetli duruyor diye çok güzel işler yapıyor anlamına gelmiyor. Evet, biraz teknik özelliklerine girelim. Sony'de 117 AF noktası var. Canon'da 61 AF noktası var kanka. Bu ne demek biliyor musun? %92 AF noktası daha çok anlamına geliyor. AF noktası hızlı olduğu için videolarda ise yine kaçırma yapmıyor. Şu an kayıt yapan Sony A6000 cihazımız kaç AF noktası biliyor musun? 179, yanlış olmasın. Evet, 179 AF noktası var. Yani böyle bir cihazda Sony bu kadar AF noktası yapıyorken Canon böyle bir cihazda neden yapmaz? Video çeken arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Sürekli AF, logaritmik çekim yapabilme özelliğine sahip bu cihazlar. Aynasız olduğu için fotoğrafta çok seri fotoğraf çekmemizi ve videoda ise rahatlıkla AF yapabilmemizi sağlıyor. Aynı zamanda yanlış olmasın 3 eksenli gyro, yani kendi stabilize gövdeye sahip. O yüzden el ile çok güzel videolar çekebiliyoruz. Bunun örneklerini videonun sonunda vereceğiz size. Yani ikisinin de neler çekebildiğini sizlere sunacağız arkadaşlar. A7 II 544 ppi, Canon 5dsr 480 ppi. Ekran 3 inç, bu 3.2 inç. Tek avantaj arkadaşlar Canon'un, yani şimdi Canoncular bu sefer <laughs> linç etmesinler bizi. Tek avantajı demek doğru olur mu ya? Bana göre öyle diyeyim. Bana göre tek avantajı 50 megapiksel olması. Bunun ise 24 megapiksel olması. Sony demiştik Sony 474 gram, Canon 930 gram. Canon'da 1080 30 FPS, Sony'de ise 1080'de 60 FPS çekebiliyorsunuz. Sony'de 35x23, Canon'da 36x24 sensör ebatına sahiptir. ISO'dan bahsetmiştik. Sony'nin 25600, Canon'un ise 12800, yani ortalama iki katı. İkisinde de 30 saniye pozlama süremiz mevcut. AF noktası Sony'nin 117, Canon'un 61. Sony'nin bir dezavantajından bahsedeyim arkadaşlar. 350 fotoğraf çekilebiliyor ortalama bir dolu batarya ile. Canon'da ise bunun iki katı 700 fotoğraf çekilebiliyor. Bunun da sebebi şöyle. Biz ağırlıktan bahsetmiştik.
Şöyle göstereyim. Sony'nin pili çok küçük. Gövde küçük ve hafif olduğu için şöyle. Sony'nin pili neredeyse Canon'un yarısı kadar. Sony bir dolu batarya ile daha az, yani neredeyse Canon'un işte yarısı kadar kullanım sağlıyor. Bu yüzden genelde Sony'de işte yedek batarya bulundurma olayı. Mesela bizde kaç tane var? 4 tane <laughs> 5 tane yedek bataryamız var. Canon'da ise 2 tane fazlasıyla işimizi görüyordu. Tasarımını her zamanki gibi beğeniyorum ben Sony'nin. Yakından alabilirsin. Şurada kontrol 1, kontrol 2 tuşlarımız var. Hazır ayarlar atıyorsun buraya kanka. İstediğin ayara gelmesi için kontrol 1'e basıyorsun. Burada atadığın bütün ayarlar ve çekim yapabiliyorsun. Burada hazır pozlama düğmemiz var. Şurada deklanşör tuşunun hemen altında diyafram çemberimiz var. Şurada enstantane değer çemberimiz var. Burada pozlama, işte genel ayar çemberi. A7'de ekran şu şekilde oluyor. İki kademeli açılabiliyor. Ben tasarımını beğeniyorum Sony'nin. Vizörü genelde full frame'lerde hep ortada oluyor. Diğer crop cihazlarında solda köşede oluyor. Çünkü onlarda çok vizör kullanılmadığı için. Bunda genel olarak fotoğraf cihazı olduğu için Canon'da ise yine yakından alabilirsin. Genel olarak yapısal olarak aynıdır. Canon'un ayar düğmesi çemberi burada. Açma, kapama ve ayar. Sony'de deklanşörün hemen üstünde. Deklanşörün üstünde Canon'da bir çember mevcut. Bu çember bizim enstantane değerlerimizi ayarlıyor. Bunun hemen yukarısında ISO tuşumuz var. ISO tuşuna basıyoruz. Şu çemberden ISO'muzu ayarlıyoruz. Şurada pozlama ve diyafram çemberimiz var. Hemen üstünde ayar, şurada menü gibi hemen hemen birbirine yakın şekilde ama Sony daha çok üst kısma dizmiş tuşlarını. Bütün ayarları genel olarak üst kısımdan ayarlayabiliyorsun. Bu şekilde bir tasarımı mevcut. Ben sonuç olarak Sony'yi seçiyorum. Fotoğraf ve prodüksiyon işleri yapıyoruz. Bu nedenle hızlı cihaz, renkler ve tonları bizim istediğimiz gibi videoda işte logaritmik çekip işleyebiliyoruz. Güzel sonuçlar elde ediyoruz. Tabii ki Canon kötü cihaz değil ama ikisinin arasında hangisini seçerim diye düşünüyorsanız eğer ki <laughs> neye gülüyorsun lan? Niye güldün?
Dedi ya <laughs> Canon kötü fotoğraf makinesi.
Yok gerçekten tamam, hani birçok dezavantajını anlattık ama şimdi şöyle atıyorum Mark 3 ile kıyaslarsam, çünkü bu satış politikası arkadaşlar. Mesela ben Sony'nin en büyük problemi şarj. Ben çok şikayetçiyim. Yani bir pilde işimi bitiremiyorum ama Canon'da tek pille her zaman işimizi bitirebiliyorduk. Yani bunu neden yapıyor? İşte gövde hafif vesaire. Ekran. Mesela Canon'un LCD'si çok muazzam. Çektiğin görüntüyü çok güzel şekilde görebiliyorsun. Yani renkler ve tonlar, ışık vesaire. Ama Sony'de öyle değil. Sony Fiyatta da biraz düşük maliyetli çıkarsın diye kanka ekranı biraz kalitesiz yapıyor. Yani çektiğin zaman ekrandan bakıyorsun, tereddütte kalıyorsun. Mesela ilk kullananlar her zaman bunu söylüyor. Bilgisayarda açıp fotoğrafı işte ya da video görmediği için kötü çektiğini düşünüyor. Aslında öyle değil. Sony'nin LCD'si kalitesizdir biraz. Yani bütçeyi düşürmek için, fiyatı minimumda tutmak için LCD'den kısmış, işte şarjdan kısmış, cihazın özelliğine yüklemiş, öyle söyleyelim. Biraz da kullanım alanınıza göre. Yani çok fazla video ile işiniz yoksa, sadece fotoğraf odaklı düşünüyorsanız tabii ki Canon'un çok güzel cihazları var, tercih edebilirsiniz. Ama ben hafif olsun, tonlar biraz daha sinematik olsun, rahat taşıyabileyim, pratik kullanayım diyorsanız ben aynı düşüncedeyim. Aynı şekilde Sony'yi tercih ediyorum. Hem video hem fotoğrafta FF cihazları gayet başarılı cihazlar. Biraz da tercih meselesi. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.